Osmanlı'nın gölgesinde öyle bir teşkilat vardı ki, ne adımları duyulurdu ne de yaptıkları açıkça yazılırdı. Düşman orduları ilerlerken görünmeyen bir el planları bozardı. İşte o el, Teşkilat-ı Mahsusa'ydı. bin dokuz yüz on üçte Enver Paşa tarafından kuruldu. Görevi, istihbarat toplamak, propaganda yürütmek, sabotaj ve gizli operasyonlar yapmak. Ve en keskin saha lideri Kuşçubaşı Eşref. Balkanlardan Sina Çölü'ne, Yemen'den Kafkasya'ya kadar yüzün üzerinde gizli göreve imza attı. Arap kabileleriyle diplomasi yaptı, sabotaj timleri kurdu, gönüllü birlikler örgütledi. Bazı görevleri o kadar gizliydi ki devlet arşivine bile yazılmadı. Sence bu teşkilatın en kritik operasyonu hangisiydi? Yorumlarda yaz.